Sevdim bir kere. Hey ahu bakışlım, görmez olaydım diyeceğim ama sevdim bir kere. O hilal kaşların kökten yok olsun diyeceğim ama sevdim bir kere. O elma yanaklar sararıp solsun. Gözüne boz düşsün, karanlık görsün. Dillerin tutulsun, dişlerin düşsün diyeceğim ama sevdim bir kere. Kanser olsun siyah zülfün dökülsün, aydaş olsun selvi boyun bükülsün, vücudunu kızıl çıban bürüsün diyeceğim ama sevdim bir kere. Nefesin daralsın, solumayasın. Ayıldıkça geri dalıp gidesin. Ömrün bu vaziyet yüz sene sürsün diyeceğim ama sevdim bir kere. Sinekler üşüşüp gözünü oysun. Ellerin çont olsun, kovamayasın. Kurtlar düşüp iğrenç, iğrenç kokasın diyeceğim ama sevdim bir kere. Köşeden kapıya çıkamayasın. Elin oban su dedikçe reddetsin. Dilin sözü elin jesti bilmesin diyeceğim ama sevdim bir kere. Kıymetin bilmedin bu garibanın, Allah çıkarmasın aklından beni, artsın eksilmesin sendeki derdin diyeceğim ama sevdim bir kere. Bu dünyada bir gün gülemeyesin, tatlı ekmek bulup yiyemeyesin, gözlerinle bakıp göremeyesin diyeceğim ama sevdim bir kere. Der Selefi, hasretimle yanasın, Adem diye hiç durmadan ağlasın. Haberini bir kul bana demesin diyeceğim ama sevdim bir kere. Aşık Selefi.